Oo, Avrupa'ya verdi bana. Güzel.
Benim her yerde var.
Ee, herkes herkesle ittifak oldu.
Onu sesli söylememen lazım ama.
Bence de.
Bana bunu herkes biliyor zaten.
Nasıl biliyor?
Yo.
Ben biliyorum.
Sen yayını mı ghostluyorsun?
Yok vallahi kapalı. Ama yani mantıken zaten öyle yapmanızı biliyorum ki ben de öyle yapıyorum.
Bana yayını ghostlamış gibi geldi.
Ya sen her yerimi aldın.
Hayır ya, yayın izleyenlere bak, ben yokum. Ya İzleyenlere bakamıyorum da kaç kişi izliyor bak.
En iyi yerleri var ya Umut abi attı. Asya'yı ve sol altı attı.
En kötü de bende herhalde.
YouTube girişi yapmadım bu arada.
Türkiye bende.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yapmadın abi.
Yaptım.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Risk oynuyoruz. Yanımda Muhammed ve Emre var.
Merhaba.
Merhaba. Avrupa'yı almak için şunu mu almam lazım? Ay, bismillah.
Evet. Onu almam lazım ama zor, evet. Zor o.
Şimdi şunu şuraya attım.
Şimdi
Bakalım nasıl oynayacak. Bak şu an yapabileceği iki tane çok büyük hamle var. Hangisini yapacak bakalım.
Sağ altı alacak. Sağ alt çok güvenilir bir. Sadece bir girişi var çünkü.
Hı hı, ben de öyle yapıyorum genelde.
şuraya koydum.
Ben,
En çok Asya kazandırıyor.
en çok Asya kazandırıyor da çok fazla girişi var onun.
Asya, Avrupa, Güney Amerika. Diğerleri hep 2-3 veriyor.
Hmm,
O Afrika'ya daldı.
Afrika
Evet.
zor ya. O kadar birliğim yok.
Nasıl zor?
Birliğim yok.
Aynen.
Ana bir tane yer kaldı yani, bir tur alırsın.
Algı yapıyorsunuz ya.
<laughs>
Vallahi algı yapıyorsunuz.
Şimdi ben ne yapsam?
Buraya asker atmaya gerek yok. Bu birliği alalım inşallah.
Şu an mesela en fazla puan olan yer şey ne deniyor orası? Avrupa. Adam Avrupa'yı aldı.
Asya abi. Nasıl ya?
Oo, çok iyi.
Tövbe tövbe. Ulan ne yapacağız? Şunu şuraya attırdık.
Asya diyorsun da Asya'yı tamamlamak için ikinizin de hepsini yok etmem lazım. Asya'yı benim tamamlama ihtimalim yok. Baksana 10, 12, 14, 19, 7 daha 26 tane birlik var orada. Asya'yı bir tamamlama ihtimalim yok.
Şey, Emre çok güçlü duruyor orada.
Nerede duruyorum oğlum güçlü?
Kırmızı Emre mi?
Şey, arka tarafta yok.
Hayır ya, kırmızı Muhammed, asıl güçlü duran Umut abi.
Yeşil.
Oğlum benim birlik orada sizin benden fazla birliğiniz var, farkındasınız değil mi?
<laughs>
Benim sadece dağılmış.
Yok işte Emre güçlü. Altılık, dörtlük ve beşliği var. Daha ne olsun?
Evet, daha ne olsun? En güçlü orada hep yeşil.
Artı 7 aldı ya.
Orada çok kritik.
Ya şey oraya ya sol altı savunacağım ya da Afrika'yı alacağım. Ya da ikisini yapacağım hadi bakalım.
Neden ikisini de yapmayayım ki? Bunu yapmak zorundaydım.
Şu ada parçacığını bir alayım artık, yetmedim ya.
Kuzey Amerika çok veriyor. Kuzey Amerika'ya bence kırmızı sen de gir.
Ben girersem çok birlik kaybederim.
Bak
Ama sen girmezsen ve beni çıkartırsa bu sefer yani orada direkt özellik ilan edecek.
Ya ne alakası bak, sen kaç kart kazanıyorsun bir elde, ben kaç kart kazanıyorum.
Ben 5 kazanıyorum, sen 7 sen 5 kazanıyorsun.
Asya'yı da alacağım.
Ben Asya'yı mı alacağım?
5 kazanıyorum.
Oğlum benim Asya'da adamım yok. Görmüyorsunuz mu siz? Şu an en fazla yeşilin var Asya'da.
Ben Asya almayacağım. Ben Asya almayacağım ki.
Ha bakalım Bismillahirrahmanirrahim.
Vuracağım mı cidden? Bak bence vurma, ben çekeyim oradan onu.
Benim başka planlarım var.
Nerede başka planlarımız var mı?
Biz de deriniz oğlum.
Türkiye 11, 11 ile biz.
Orayı sadece orada kalsın. <laughs>
Tamam, buraya koyalım.
Şimdi Umut abinin yapacağı hamle çok önemli benim için.
Kırmızı kim?
Kırmızı benim abi.
Abi yaparsan sonuçlarına katlanırsın, haberin olsun.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Azdan az çoktan çok gider lan.
Bitti ki oyun. Ya ben eğlendim. Benim daha kalkınma ihtimalim %1 falan.
Şey yap. Ayaklanma ve kalkınma partisi. Yeni bir parti yap sen.
Bak Emre birbirimize düşürdü bizi. Aldı bütün Avrupa'yı.
Evet, onu fark ettim ben. Fark ettim. Bana da geliyor böyle alttan.
Risk böyle risk böyle bir oyun ama. Siz de çok iyi biliyorsunuz bence. Burada bak şu an önemli olan ne biliyor musunuz mu? Kendi elim risk almak lazım. Aynen öyle. Ya kendi elimdekilerini savunacağım ya size gireceğim. Hangisi daha mantıklı diye düşünüyorum.
Ha, daha nereye saldıracaksın abi?
Savunmak daha mantıklı ya. Nereye mi saldıracağım? Ben şu an saldırmayı düşünmüyorum.
Abi ben saldırsam neye yarar ki?
Sen dinlenmeye çekil ya.
Şöyle bir şey yapacağım artık, yapacak bir şey yok.
Yeşil 7 birlik. Şimdi yeşilin karar vermesi gereken şey ne yapmak istiyor? Bu arada şöyle bir info vereyim. YouTube'da riskle alakalı benim herhalde 4 tane videom var şu ana kadar. Daha kaybetmedim.
O zaman ilik olacaksın abi.
Öyle mi diyorsun?
Bu bölüm olmasa da bir dahaki bölüm artık yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Orayı çok kötü oynadın.
Bence de orada bir Avrupa'dan bir ülke alsa eksilecek. Afrika'dan bir ülke alsa eksilecek. Asya yine alırdı oradan. Çünkü şu an hala artı
Yok bir daha
Muhammed.
var.
şey durum var. Sen Asya'nın artısını şu an alamayacaksın. Artı alman için sana sıra geldiğinde hala duruyor olması lazım ya. O olayı biliyorsun değil mi?
Yani gideceğiz.
Şimdi bak. 17'yi koydum buraya.
Hı.
Yaptığım şeyi iyi izle, tamam mı? Aldım Moğolistan'ı. Buradan kırmızıyı yok ettim. Kırmızının kartlarını aldım. Kırmızının en az iki tane kartı var. Aynen. İki tane kartı varmış. Benim elimde oldu üç kart. Zaten görebiliyorsunuz.
Ben gittim El Fatiha.
Bak ortadan girdim ya. Şu an benim başka yere saldırmam bana zarar verir. Ne yapıyorum? Bir yere de kabarıyorum. Bakayım senin iyi oynayıp oynamadığını şimdi anlayacağız.
Hmm.
Senin mesela şu an benden fazla birliğin var.
Ha bak.
Süren bitecek.
Tamam. Yeter bana. Sadece bir tane takviye yapabiliyorum değil mi?
Evet herhalde.
Emre bitti ya.
Ben niye bittim oğlum?
Kanka adam her yeri aldı da oradan artıları alacak. Dur bakayım. 2, 7, 10, 25, 15 artı alıyor oğlum.
15 artı almam için bana geri döndüğünde hala oradakilerin benim olması lazım.
Daha ne olsun? Avrupa'yı almazsa diğerleri hala şey alıyorsun yani. 12 falan alıyorsun yani herhalde.
O sadece 2 alıyor şu an.
17, 10.
Ben 15 alıyorum. Böyle bittiğinde. Ama o yani Avrupa'ya girse de bir şey değişmeyecek ki.
Avrupa'ya girecek büyük ihtimal. Yani.
Amerika'ya da girse bir şey değişmeyecek. Şu an aslında kendisi Asya'da çoğalması yanlış. Sağından solundan vuruyorum. Asya'yı alamazsın ki. Mesela benim şu an Avrupa'ya da girse bir şey değişmeyecek. Şeyi de Afrika'ya girse de bir şey değişmeyecek.
Hemen geliyorum.
Tamam.
<laughs>
Bana 18 gelecek galiba. 24 geldi. Sen Asya'yı çok istedin. Bakalım. Asya senin olsun.
Ben Asya'yı çok istemedim ya ama başka bir yere alamadım.
Yok yok, sen oyunun
Asya'da çoğunluğum vardı.
başından beri bir Asya'ya fazla bir sevdin.
Orada başka kimse yoktu çünkü diğerleri hep Muhammed Avrupa'yı almaya çalışıyordu.
Mor da benim en sevdiğim renktir ha. Hadi bakalım. Yapman lazım hadi. Şaka yapıyorsun. Çok gereksiz bir hareket. Oyun bitti arkadaşlar. Yapman gerekeni yapmadın. Bak şurada 4 vardı ya, yayından bak. Bunu Afrika'ya salman lazımdı.
Şöyle yapalım. Bir tur daha oyun devam etsin. Oyunu normalde bitirirdim de bir tur daha da devam etsin bakayım. Ne yapacağım? Merak ettim.
Ne yapabilirim ben?
İşte merak ettim. O kıpırdanmanı merak ediyorum. Ne yapacaksın? Yanlış işte bak. Burada yapman gereken şey ne mesela biliyor musun? Oraya 7 vereceksin. En sağdaki birliğe kalanını vereceksin. Sağdakiyle Asya'ya gireceksin. Soldakiyle Amerika'dan aşağı inip Güney Amerika'ya kadar ineceksin. Bir yere almak değil, senin bana zarar vermen lazım şu an. Ama işte bana zarar vermediğin için böyle oluyor. Neyse, ellerine sağlık.
Ne?
Evet Yusuf, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.